Girmeyi deneyeceğim. Oy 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 oy, yeni harita harika. Oy oy oy, yeni harita harika arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim yeni haritayı. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Wolfteam videosu ile karşınızdayım. Bu bölümümüzde oyuna yeni bir harita geldi. Bugün bu bölümde bu haritayı test edeceğiz. Şu anda ben de sizlerle birlikte ilk defa girdim arkadaşlar. Odayı başlattım. Odayı bu arada oda bilgilerini bu sefer Discord'dan paylaştım. Discord'dan gelen arkadaşlarla oynadık. Yani haykırma atmadım ya da rastgele böyle açıp beklemedim, davet etmedim kimseyi. Tabi normal Discord dışı gelenler de illa olmuştur. Arkadaşlar harita yeni geldi. Ee, dıştan dıştan böyle güzel, hoş, böyle ilgi çekici bir haritaya benziyor ama küçük diyorlar. Küçükse gerçekten güzeldir bu arada. Hani ben küçük haritaları biliyorsunuz seviyorum. Böyle daha hızlı çatışılıyor falan filan. Oğlum. Harbi harita o kadar küçük ki kimseyi görmedim. Oy aman aman. Base'lerine mi geldim ben? Evet. Yo. Dur bakayım. Beyler bayanlar siz aa, aşağıda doğuyorsunuz. Tamam anladım. Arkadaşlar aşağıda doğuyorlar. Oradan da buraya çıkıyorlar ama onları çıkartmadan şuraya pusabilirsem anlayacağım şimdi. Hatta şu içeriye girmeyi deneyeceğim. Girdim. Beni farkında değiller. Ha! Oy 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 yeni harita harika. Oy oy oy, yeni harita harika arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim yeni haritayı. Yeni haritada yirmili combo yaptık oğlum neredeyse. Müthiş lan bu harita. Harika. Kardeşim sen silah istiyorsun benden ha. Okey vereyim, hemen vereyim. Al kardeşim. Bana Apache silah verdi. Apache. Bu silah çok hızlı koşturuyor ha. O değil ben bu silahla da oynayabilirim bu arada. Nereden buldun oğlum sen bu silahı? Arkadaşlar bu harita o kadar küçüğe benzemiyor bu arada. Tamam, doğdukları yer burası. Yani emin olamıyorum şu anda. Anlamaya çalışıyorum. Doğdukları yerin tepesine çıktım. Beni fark etmemişlerdir diye tahmin ediyorum. Artık fark ettiler. Güzel. Burada oynarım ya bu arada. Adamların doğdukları yer... Hayır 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 hayır. Altına girdim. Oh son anda. Çiziliyordum. Harbi çizi yiyordum. Şu köşeye pussam ne olur acaba? Öldüm mü? Daha değil. Hayır. Hayır. Öldüm. <laughs> Bir on üçü de buradan attık. Abi müthiş, ben bu haritayı çok beğendim arkadaşlar. Bundan sonra yeni favori haritamız bu. Tabi San Felipe'nin yerini tutar mı? Tutabilir ya. Bu arada gerçekten San Felipe'nin yerini tutturabilirim arkadaşlar ben bu haritayı. Ben bayağı beğendim. Dur bakayım şunun içine girersem ne oluyor? Ya dümdüz aslında. Hani üstten görünümünü çekemiyorum. Olsa şu an gösteremiyorum da. Ee, bunu izleyici modundan girip göstermemiz gerekecek. Buradan gösteremiyoruz biliyorsunuz. Duvardan mermi geçiyor. Evet, duvardan mermi geçiyor. Duvar değil de şeyden, tahtalardan mermi geçiyor. otuz dört adam vurmuşuz oğlum. Nereden oynasam? Ya arkadaşlar buradaki olayımız şey olmalı bu arada. Ee, böyle bir yer bulmalıyız ki böyle tık tık geleni geçeni tık tık tekleyecek böyle tık tekleyecek tık tekleyecek tık. Adamlar gelecek ben tekleyeceğim. Adamlar gelecek ben tekleyeceğim. Bence burası okey ama buraya bomba atarlarsa çok güzel olmaz diye düşünüyorum. Seni görmüştüm. Yani aslında şurası fena değil ya. Buradan çıkanları direkt buradan karşılayabilir. Bildiğiniz üzere çekilişimiz vardı. Şimdi çekilişi kazananları çekeceğim arkadaşlar. Perdişel üzerinden. Bu arada siz de Perdişel'e kayıt olmak isterseniz açıklama kısmından kayıt linkinden kayıt olabilirsiniz. İlk kazanan arkadaşımıza gönderdim. İkinciyi çekiyorum. Atmaca iki bin seksen üç kazandı. Ee, genel olarak Joypar alışverişlerinden bahsedeyim gönderirken arkadaşlar. Yeni izleyenler varsa illaki tabii ki de vardır zaten görenler. Ben alışverişlerimi Perdişel üzerinden yapıyorum. Örnek veriyorum, ee, kendime nakit göndereceğim. Buradan nakit miktarını seçiyorum. Joygame giriş I D'mi yazıyorum. Göndereceğim nakiti seçiyorum arkadaşlar. Devam et diyorum. Onaylıyorum. Yaptığım alışverişin yüzde beşi kadar şuradaki bonusum artıyor. Ve bonusla da biriken bonuslarınızla böyle arkadaşlar bedavaya nakit alışverişi yapabiliyorsunuz sonrasında. Böyle bir sistem var. Bayağı da güvenilir. Oldukça güvenilir hatta. Yani biliyorsunuz uzun zamandır kullanıyorum. Uzun zamandır dediğim uzun zaman şimdi birazcık farklı bir dilim oldu. Ee, böyle en az iki yıldır falan arkadaşlar bu siteyi kullanıyorum. Aynı şekilde siteyle birlikte sponsorluk, yani aynı şekilde sponsorum site, cümleyi kuramadım arkadaşlar. Ee, siz de böyle çekilişlere katılıp aynı zamanda siteyi kullanmaya başlayabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de ben hem de ben de sizlere daha fazla böyle çekilişler yapabilirim arkadaşlar. Bu arada kaç tane çektim bilmiyorum. Herhalde bir en az beş altı tane çektim arkadaşlar ama ben biraz daha çekeceğim. Ee, devam aynı şekilde. Gönderelim böyle kazanan arkadaşlara. Bugün birazcık bol gönderelim. Bunun dışında daha farklı seçenekler de var. Online oyunu, Apple, Steam, cüzdan kodu, P C oyunları, C D K'ler gibi e, eğlence, spor, yazılım konusundaki seçenekler, T L yükleme, baya baya seçenek var arkadaşlar. Yani gerçekten kayıt olduktan sonra herhangi bir gün, herhangi bir şey için kullanabileceğiniz güvenilir bir site. Bu kaç oldu ya? yedi falan oldu mu sizce? sekiz geçmişizdir diye tahmin ediyorum. Bir beş kişiye daha göndereyim. Minimum on on beş kişi olsun istiyorum göndereceğimiz kişi sayısı.
Çektim. Hop. Bu arkadaşımıza da gönderdim. Hop çektim. Çekemedim. Gelmiyor. Hop. Ay kopyalayamadım. Hah. Bu arkadaşımıza da gönderdim. Hop çektim. Bu arkadaşımıza da gönderdim. Bir tane daha çektim. Ve bu arkadaşımıza da gönderdim. Son olarak da bonuslarla nasıl alışveriş yaptığımızdan size bahsedeceğim. Bonuslarınız biriktiyse. Bir arkadaşımız daha çektim arkadaşlar. Joy para transfere yine yazıyoruz. Miktarı tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bakın bonus bakiyesini kullan yazıyor. Buna tıklıyoruz. Bonus bakiyenizden düşüyor. Normal S T'ye yatırmış olduğunuz bakiyenizden değil. Buradan düşecek. Biriken bakiyelerinizden. Bu şekilde arkadaşlar. Haydi şimdi oyundan devam edelim. Açıklama kısmından tekrardan çekilişe katılabilirsiniz bu arada. Aynı zamanda siteye de kayıt olabilirsiniz. Ya da şunun içine girip de karşılayabilirim. Buradan giremiyorum galiba. Doğal olarak tabii. Benimki de deneme mi? Ya kardeşim beni niye kesmeye çalışıyorsun? Oğlum düzgünce oyun oynasana. kırk üç adam vurdum. Hala bıçak alıyorsun bana ya. Ayıptır be. Ben bir kendi base'imi gezmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada aynı. Hani şey, iki tarafın base şekli. Sadece bir tarafın böyle bazı yerleri sol tarafta, bir tarafın sağ tarafta gibi düşünün. Ben nereye geldim ya? Aa, buranın alt katı varmış. Oğlum ne güzelmiş. E, alt kat var ya, tam oynamalık bu arada. Burası tam birebir V S'lik arkadaşlar bakın. Info da alabiliriz böyle zıplayarak ama alttan gelenler çok fazla yok. Altı alıştırmam lazım oyuncuları. Yoksa alt taraf olmaz ya. Ya şöyle bir turlayalım da. Ben bayağı beğendim bu arada, bu arada haritayı. Bayağı beğendim hem de. Dur bakayım. Buradan buraya çıkılıyor mu? Yok, çıkılmıyor. Buradan buraya çıkılıyor ama buraya çıkmamız çok bir şey değiştirmiyor. Try G G selamlar kardeşim. Bak bu sefer yakaladım yazını verdim. Hatta odadaki herkese selam göndereyim. Bu nokta iyi ya arkadaşlar. Bu nokta bayağı iyi. Aa, yandan gelmişler. Evet. Öldürdüm onu. Güzel. Oh, müthiş oldu. Buradan oynayacaklar ya bu arada direkt. Ama ölebilirim. İşte ee, bundan bahsediyordum. Şey yapmamam lazım benim. Çok fazla ileriye gitmememiz lazım. Bombayı böyle birazcık dodge'layacak. Hani bombanın bize gelmesini engelleyecek yerlerde oynarsak arkadaşlar daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Ne oluyor oğlum? İki kişi ne yapıyorsunuz burada? Ya ben şu alt katı bir turlamak istiyorum. Ha niye buradan aşağı atlayamıyorum? Neden? Ya atlamak istiyorum. O kadar yüksek değil ki.
Var bu harita aslında yıkım olsa acayip hızlı bir yıkım döner arkadaşlar. Düşünsenize buranın yıkım olduğunu. Yani sadece bomba bölgesinin burası olduğunu düşünün. Ya da ne bileyim. Tek bir tek bir bomba bölgesinin olduğunu düşünün arkadaşlar. Mavilerin avantajlı olacağı bir yıkım haritası olarak düşünsenize bunu. Ben gezeceğim ya biraz. Galiba gezdirmeyecekler beni. Ah evet. Arkamdan bıçakla kovalıyorlar. <laughs> Ya oğlum ne adamsınız ya. Harbi ne adamsınız ya siz. Geçmiş olsun bu iki diyor. Sence bu videoyu izleyince fark edeceksin kardeşim. Benim çizilmek umurumda mı? Ben şu an haritayı gezme derdindeyim. elli tane adam vurmuşum. Yani bir de üstüne üstün. Ya ben bunu yüz adam yapabilirmişim aslında. Arkadaşlar. Kimseyi vurmayın. yüz kill yapayım. Base'de bekler misiniz? Bakalım bekleyecekler mi? Bizimkiler eğer izin verirse gerçekten yüz kill yapabilirim. Ama tamamen bizim takıma izin vermesi gerekiyor arkadaşlar. Yetiyor mu bilmiyorum. Aa yetmiyor. Neyse doksan yaparız. Cenk abi bizden iyi pusan yok diyor. altmış üç oldu. Bunu yüz yapmam birazcık zor. Çünkü bizimkiler adam vuracak ve zaten otuz sayı sonra oyun bitiyor. Hani otuz bir sayı sonra kill alsam arkadaşlar doksan dörtte hatta doksan altıda kalacak artık tabi. Ama onları da aldığım için oho yani. Base gidin, base base izin verin. Tak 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 vurayım. Bak bu aradan geliyorlar yılanlar. Güzel. Yandan da gelen var galiba. Öldüm mü ben? Yo. altıdan bur altıda buradan vurduk. doksanımız var ya arkadaşlar. Hani bir yüz olmasa bile doksanımız var. doksan killimiz var yeni haritada. Oradan biri gelecek galiba. Bizimkini öldürdü arkadan çünkü. Evet. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Şuraya bir kaymam lazım. on üç oldu. Buradan gelir mi dedim de gelmedi. on beş oldu. Ah üç saniyesi var.
on yedi oldu. Lan niye vurdunuz? Ya oğlum. doksan yapamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar yeni haritada seksen sekiz kill. Daha haritayı açar açmaz. seksen sekiz kill. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna gelelim. Ben haritayı bayağı beğendim. Bayağı bayağı beğendim. Ee, siz de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Çekilişe de bu arada katılmayı unutmayın. Teşekkür ederim hepinize izlediğiniz için. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.